Selam herkese. Fonksiyon görünümlü bir basamak kavramı sorusu. Bir fonksiyon tanımlamış şu şekilde örnek vermiş, yerine yazmaları görüyorsunuz. A B C üç basamaklı, A B iki basamaklı. Diyor ki makineye, fonksiyon makinesine A B C üç basamaklı sayısını attığınızda bire eşit oluyor. Bunu sağlayan kaç farklı A B C üç basamaklı sayısı vardır diyor. Yani şuranın bire eşit olmasını istiyor. Yani içler dışlar yaptığınızda şuradan şöyle bir şey bulacaksınız. A B C eşittir sekiz çarpı A B artı C. Çözümlerseniz eğer yüz A artı on B artı C eşittir sekiz çarpı on A artı B artı C. Sonra şunu şöyle dağıtın. Yani seksen A artı sekiz B artı C olacaktır. seksen A ve sekiz B'yi bu tarafa, C'yi de diğer, diğer tarafa geçiriyorum. sekiz yazmayı unutmuşum, ilave ettim. Ne olacaktır? yirmi A artı iki B eşittir yedi C olacaktır. Bunu da iki parantezine aldığınızda on A artı B eşittir yedi C olacaktır. on A artı B dediğimiz aslında A B iki basamaklı sayısı. Yani soru şöyle oldu. iki çarpı A B sayısı eşittir yedi C'ye. Demek ki A B sayısının yedi katıyla C sayısının iki katı birbirine ne olacak? Eşit olacak. Burada A B iki basamaklı olduğu için K'ya verebileceğiniz en küçük değer ne olacaktır? iki olacaktır. bir verirseniz yedi olur çünkü. K'ya iki verirseniz burası on dört olur. Şunu yazmama gerek yok. Burası on dört olur. Bu C ne olur? C sayısı iki verdiğinizde dört olur. Yani A, onu en son yazalım ya. Tamam, karışmasın. K'ya eğer üç verirseniz burası yirmi bir olur. Burası altı olur. K'ya eğer dört verirseniz burası yirmi sekiz olur. Burası sekiz olur. Daha da fazla değer veremezsiniz. K'ya beş verirseniz ne olur C değeri? on olur. C bir rakam, on olamaz. Dolayısıyla A B C sayısı yüz kırk dört olabilir, iki yüz on altı olabilir, iki yüz seksen sekiz olabilir. üç farklı A B C sayısı buluruz.